Bir solukta başlıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dünkü açıklamalarının ardından düşüşe geçen dolar piyasalarının açılmasıyla 11 liraya kadar gerilerken avro 13 lira seviyelerine kadar düştü. Dolar an itibariyle 12,60 liradan işlem görüyor. Avro ise 14,24 lira seviyesinde. Döviz kurlarında sert dalgalanma yaşanıyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı dövize endeksli Türk lirası mevduatla ilgili yeni düzenlemenin ayrıntılarını açıkladı. Kur korumalı Türk lirası vadeli mevduat adı verilen yeni üründe mevduat hesaplamalarının 3, 6, 9 ve 12 ay vadelerle açılabileceği, minimum faiz oranının Merkez Bankası politika faiz oranı olarak uygulanacağı belirtildi. Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu kararıyla doğalgaz dağıtımında bağlantı ve hizmet bedellerine zam geldi. Resmi gazetede yayımlanan karara göre 2022 yılı için abone bağlantı bedeli üst sınırı 1158 lira oldu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, partisinin grup toplantısında gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. 13. Cumhurbaşkanı'nın Millet İttifakı'nın adayı olacağını söyleyen Kılıçdaroğlu, iktidara geldiklerinde yapacaklarını 7 maddede özetledi. Kılıçdaroğlu yeni ekonomi düzenlemesini de hazinede olmayan bir parayla garanti verdiler ifadeleriyle eleştirdi. Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde faşist çeteler öğrencilere saldırdı. Ülkü Ocakları üyesi Abdurrahman Gülseren öğrencilere bu okulda barınamayacaksınız, gününüzü göreceksiniz dedi. Polisler ve özel güvenlik Gülseren ve diğer saldırganlara müdahale etmedi. Sosyal medya hesabından paylaştığı bir karikatür nedeniyle soruşturma başlatılan gazeteci yazar Enver Aysever hakkında halkı kin ve nefrete sevk etmek suçundan 9 ay hapis cezasına çarptırıldı. Aysever karara ifade özgürlüğü, hukuk, demokrasi adına içler acısı karar diyerek tepki gösterdi. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu, ABD'li paralı asker şirketlerinin Ukrayna'nın doğusundaki Donetsk bölgesine paralı asker konuşlandırıldığını ve bu kişilerin bilinmeyen kimyasal bileşenler kullanarak bir provokasyon yapmaya hazırlandığını ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri'nde omikron varyantı nedeniyle ilk ölüm kaydedildi. Hayatını kaybeden erkek hastanın 50 yaşlarda ve aşısız olduğu bilgisi verildi. İngiltere'de artan yeni tip koronavirüs vakaları nedeniyle başkent Londra'daki yeni yıl kutlaması iptal edilirken tiyatrolarda oyunlara ara verildi. Fransa'da 7 Haziran'da girdiği markette 3 kere Allahu Ekber şeklinde bağıran 52 yaşındaki adama 8 ay tescilli hapis ve 750 avro para cezası verildi. Katar'da LGBTİ bayraklarına benzer gökkuşağı desenlerindeki çocuk oyuncakları yasaklandı. Yapılan açıklamada bu tür oyuncak ürünlerin İslami değerlere aykırı olduğu belirtildi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden yeni sahiplendiği köpeği Commander'ı sosyal medya hesabından paylaştığı en yeni Biden'la tanışın notuyla tanıttı.
İngiltere'ye kaçan Dubai Emiri Şeyh Maktum'un eski eşi Prenses Haya, İngiltere'deki davada 554 milyon sterlini aşan rekor tazminat kazandı. Halk derin yoksullukla mücadele ederken sanatçı Hülya Avşar'ın gerekirse simit yenecek sözleri sosyal medyada tepki çekti. Bir sosyal medya kullanıcısı bu sözlere gerekirse zengin yeriz diyerek cevap verdi. Sinema salonlarında gösterilen filmlerin karanlık ve kalitesiz olması seyircilerin tepkisine neden oluyor. Sinema salonu işletmecileri ve teknisyenler dolarla satılan projeksiyon lambalarının dövizdeki artışlar nedeniyle temin edilmesinde zorluklar yaşadıklarını belirtiyor. Dün akşam saatlerinde Fenerbahçe Teknik Direktör Vitor Pereira'nın sözleşmesinin feshedildiğini açıkladı. Hoşça kalın.